Merhaba, ben Engin Suiçmez, inşaat mühendisiyim. 2005 Ege mezunuyum. Statik programların sonuçlarını kontrol edebilmek amacıyla hazırlamış olduğum bir hesap örneğini ve proje konusundaki notlarımı, özetlerimi, çalışmalarımı kitap haline getirdim ve Statik Betonarme Çalışma Notlarım ismiyle yayınladım. Şimdi sizlere bu kitabı tanıtmak istiyorum. Kitapta iki bölüm var. Birinci bölüm düzenli bir yapının örneklem ve açıklamalı bir şekilde statik betonarme hesabı ve STA4CAD sonuçları ile kıyaslanması. Döşeme hesapları ile başlıyor. Farklı tür döşeme sistemleri var. Düşey yük hesabı, yatay yük hesabı, bina hakim periyodunun bulunması, deprem kuvvetinin bulunması, kat deplasmanları, vurulma hesabı, yönetmelik kontrolleri, kiriş, kolon, perde, birleşim bölgesi, tekil temel, sürekli temel ve radye temel hesabı var. İkinci bölümde özetler var. Öncelikle Türkiye Bina Deprem Yönetmeliği'nin özeti. Genel konuların, modelleme konularının, betonarme yapılar, yığma yapılar ve yönetmeliğin sonundaki yaklaşık hesap yönteminin özetini detaylıca çıkarmaya çalıştım. Deprem yönetmeliğinden başka 12 adet kanun ve yönetmeliğin kısa özeti var. Bunlar şöyle. İmar Kanunu, Planlı Alanlar İmar Yönetmeliği, Plansız Alanlar İmar Yönetmeliği, Şantiye Şefleri Hakkında Yönetmelik, Yapı Müteahhitlerinin Sınıflandırılması ve Kayıtlarının Tutulması Hakkında Yönetmelik, Binalarda Enerji Performansı Yönetmeliği, Binalarda Su Yalıtımı Yönetmeliği, Yapı Denetimi Hakkında Kanun, Yapı Denetimi Uygulama Yönetmeliği, İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu, Yapı İşlerinde İş Sağlığı ve Güvenliği Yönetmeliği, Binaların Yangından Korunması Hakkında Yönetmelik. Kitabın içeriği bu şekilde. Toplam 240 sayfa oldu. Kitabı almak isteyenler başlıktaki numaralardan bana ulaşarak kargo dahil 40 TL karşılığında temin edebilirler. Dinlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.